kamu ister özel herhangi bir yere gitmesine gerek yok. Türkiye'de deneyimli merkezler var ama bu patlarsa, çok talep olursa mutlaka değerlendirilir.
Özellikle kanser cerrahisinde ve bunlar içinde prostat kanserinde robotik cerrahinin önemli bir yeri var dediniz. Prostat kanserinde robotik cerrahi nasıl yapılıyor? Biraz bunu açabilir misiniz bize?
Prostat kanserinde 6 tane delik açıyoruz. Kalem 1 santim, 1,5 santim büyüklüğünde. Bu deliklerden bir tane kamera yerleştiriyoruz. Diğerlerine de aletlerimizi, bunlar makasımız, tutucumuz, yine asistan portu dediğimiz asistanın girerek yardım ettiği bir kanal. Daha sonra da prostata yöneliyoruz. Prostat kanserindeki hedef, esas hedef prostat, kanserli prostatın çıkartılması. Çünkü içeride kanser kalmaması lazım. İyi bir şekilde çıkarmak. Bir de bunun yanında fonksiyonel sonuç dediğimiz idrar kaçırma problemi olabiliyor ameliyatlardan sonra ve erkeklik kusuru olabiliyor. Çünkü kullanmış prostatın hemen altından erkeklik fonksiyonu sağlayan sinirler geçiyor. Bir de prostatın tamamen üretraya birleştiği noktada da sübap dediğimiz idrar kaçırmayı engelleyen sfinkter dediğimiz var olabiliyor.
İki yan etkisi olabilir yani bu ameliyatın.
İşte robotik cerrahi buralarda iyi çalışılarak sinirler iyi korunabilir ve idrar kaçırma riski aza indirilebilir. Bunlara da faydası var. Şu andaki bizim sonuçlarımız da açık ameliyatlarımıza göre daha iyi sonuçlar elde ediyoruz. Belki çok ciddi vaka serilerinde, daha yüksek volümlü serilerde bunların sonuçlarını görmek mümkün olabilecek.
Ne kadar sürüyor bu böyle bir ameliyat?
Böyle bir ameliyat artık biz kliniğimizde en geç 2 saatte tamamlıyoruz. Yani 80 ile 120 dakika arasında değişiyor. Tabii prostat büyüdükçe bu biraz daha 150 dakikaya kadar çıkabilir. Ama sonuçta ortalama dersek 2 saatte tamamlıyoruz.
Ameliyat sonrası hastanın hastanede kalış süresi ya da normal yaşama dönüşü açısından bir fark oluyor mu?
Çok büyük fark var. Biz eski açık ameliyatlarda en azından hastayı bir 10-15 gün tutuyorduk hastanede. Bu hastalar 3. gün taburcu oluyorlar. 7. gün sondaları alınıyor. Hasta yani bir 10 gün sonra işe başlayabiliyor ama açık ameliyatlarda bu bir aya kadar süren bir süreç vardı. Şimdi gittikçe azaldı.
Peki hocam, kanser çeşitleri arasında düşündüğümüz zaman kanserin tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de arttığını biliyoruz. Bu anlamda prostat kanseri az görülen kanserlerden dediniz ama ameliyat ettiğiniz hastaları da göz önüne alırsak Türkiye'de görülme sıklığı hakkında da bilgi verebilir misiniz?
Şimdi Türkiye'de prostat kanseri 10 yıl önce çok oldukça az görülüyordu. Hatta biz Amerika Birleşik Devletleri'nde niye bu kadar fazla diye hep düşünüyorduk. Tabii ki biz kanseri zaman zaman atladığımız oluyor Türkiye'de. Çünkü PSA kontrolleri, yani prostat kanser belirteçlerinden bir tanesi PSA dediğimiz bir kan tahlili Türkiye'de giderek arttı. Artan oranlarda yapılıyor. Artık Türkiye'de prostat kanseri erken dönemde yakalamak da mümkün oluyor. Eskiden biz bunları yakalayamıyorduk, geç dönemde görüyorduk.
Düzenli kontrol yaptırmaya başladı erkekler demek mümkün mü?
Evet, kesinlikle düzenli kontrol yapanlarda 45 yaşından itibaren PSA'sını, Mutlaka yıllık olarak kontrol ettirenlerde yakalıyoruz. Yine en azından doktora gidenler arttı. Hekime ulaşma olasılığı arttı. Eskiden hekime gidemiyor ve gitmekten korkuyorlardı. İşte problemler, hastanedeki şartlar, koşullar. Şimdi Türkiye'de de prostat kanseri artmaya başladı. Ve bu hastalıkları erken yakalıyoruz. Erken yakaladığımızda da %100'e yakın tedavi şansı var hastaların. Bu geç oldukça tedavi şansları da azalıyor.
Hı hı. Kaç evresi var peki hocam?
Prostat kanserlerini biz kabaca lokal hastalık, lokalize yani prostata sınırlı tümör, herhangi bir organda yok.
Hı hı. Başka organlarda görülmeyen, sadece prostatta yer alan kanser.
İkincisi lokal ileri dediğimiz yani prostatın dışına taşmış ama başka organlara gitmemiş ama sonuçta prostatın dışına taşmış kanserler veya metastaz yapmış dediğimiz yani diğer kemik başta olmak üzere diğer organlara gitmiş kanser.
Hı hı.
Esas ameliyat lokal dediğimiz dışarıya taşmamış yani prostat bir portakal gibi kabul edersek prostatı kabuğunda oluyor daha çok kanser.
Hı hı. Hı hı.
Portakalın kabuğunda. Bu kabuğunun dışarıya taşmamışsa tedavi şansı yüksek.
Erken evre dediğimiz dönemde bu.
Erken evre bu. Biz bunu robotik cerrahiyle komple portakalı kabuğuyla beraber çıkarıyoruz. İçini ve kabuğunu komple alıyoruz dışarıya. Tabii ki lokal ileri dediğimiz yani kabuğun dışına taşmışsa içeride kalabiliyor tümör. Onun kalması da hastanın yaşam şansını azaltıyor.
Hı hı. Bu anlamda her ne kadar erkekler arasında prostat anlamında PSA kontrolleri arttı desek de hala bundan haberdar olmayan ya da ihmal eden erkekler var. Ne sıklıkta yapılmalı bu kontroller?
Ben en az 45 yaşından itibaren bir tane yapılmasını, 50'den sonra da yıllık olarak PSA mutlaka bakılmasını. Çünkü çok basit bir testtir. Bir kan şekeri gibi baktırabilirsiniz. Biraz kan vererek sonucu hemen çıkar.
Hı hı. Kan testiyle bakılıyor.
Kan testiyle mutlaka yine rektal muayene dediğimiz muayene yöntemiyle prostatı biz palpe edebiliyoruz.
Hı hı.
Orada şüphe varsa mutlaka bir hekim kontrolüne girmesi lazım. PSA'nın normal limitleri var. Onları aşmışsa da ve rektal muayenede, parmakla muayenede eğer bir patoloji varsa mutlaka biyopsi yapılması lazım. Biyopside biz çeşitli yerlerinden prostatın parçacıkları alıyoruz ve onlar patoloji tarafından inceleniyor. Varsa problem, kanserleşme varsa ortaya konabiliyor.
Hı hı. Peki prostatın her büyümesi mutlaka kanser habercisi mi? Çünkü yanlış bilinen bir şey var galiba. Hani belli bir yaştan sonra erkeklerin prostat büyümesiyle birlikte sık idrara çıkması, işte acaba kanser mi olduğum şüphesi de doğuruyor. Bu anlamda o fark nasıl ayırt ediliyor?
Kesinlikle değil. Prostat her erkekte normalde 20-25 gram civarında bir organ. Her erkekte yaşla beraber büyüyor. Bu büyüme normal bir büyümedir. Prostat İçindeki dokuların büyümesiyle beraber idrarın geçeceği kanal daraldığı için orada bir işeme fonksiyon bozukluğuna yol açabiliyor. Bunun tedavisi tamamen masumane bir tedavi. Eğer çok tıkamışsa içeriden girerek, yine penisten girerek kapalı yöntemlerle veya lazer yöntemlerle o fazla dokuları kesebiliyoruz. Hiçbir kanser ameliyatı değil bu.
Hı hı.
Ama
Prostatın iyi huylu büyümesi belki denilebilir.
iyi huylu büyümesi her erkekte yani %50 civarında ikide bir olabilir.
Hı hı. Yaşla birlikte olabilir.
Ama kanserleşmesi farklı. Kanserleşmesi yaşamı tehdit eden anormal büyüme.
Hı hı.
Ona anormal diyoruz.
Hı hı.
Ve bu metastaz yapabilen bir büyüme. Bunu işte ayırıyoruz PSA'larla, biyopsilerle. Eğer burada yakalarsak bunun da kabuğuyla beraber prostatı, sadece prostat kanseri genelde belirti vermez.
Belirti veriyor mu o aşamada? Hı hı.
Yani verebilir, vermeyebilir. Her belirti vermesi kanser demek değildir. Genel olarak %80 hiçbir belirti vermiyor, sessiz.
Ne tür belirtiler peki?
Verirse ani başlayan bir idrar şikayetleri, yani ani başlayan gece kalkmalar, yine hafif penise vuran ağrılar,
Kan olabilir mi?
kanlı olabilir. Tabii ileri durumlarda kanlı görmek mümkün. Yani böyle idrar şikayetleri yapabilir. Ama bu her şikayet de illa kanser anlamına gelmez. Hastalar bazen iki hastalığı karıştırabiliyor. Ama mutlaka PSA ile gelmek lazım.
Hı hı.
Yani PSA'yı mutlaka her erkek dosyalaması lazım.
<laughs> Dosyalaması da lazım aynı zamanda.
Yani arşivlemesi lazım evinde. Çünkü o PSA'nın artışları bize bir bilgi verebiliyor.
Nereden nereye geldi anlamında değil mi? Hı hı. Bu anlamda neler öneriyorsunuz prostat sağlığı için erkeklere? Prostat kanseri olmamak için diyelim ya da.
Prostat kanseri tabii genetik bir hastalık büyük oranda. Birçok sebebi var ama bu sebeplerin başına genetik sebepler geliyor. Bilmediğimiz faktörler de var. Tabii ki domatesin faydaları olduğunu biliyoruz. Kabak çekirdeğinin faydalarının olduğunu biliyoruz.
Domates ve kabak çekirdeği.
Soya çok faydalı olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Günde ama neticede bilmediğimiz başka mekanizmalar var. O bakımdan şu prostat kanseri yapar demek çok mümkün değil. Ama en azından korunmak için biz gardımızı almamız lazım. Erken teşhis, erken tedavi, yaşam uzaması.
Düzenli kontroller bu anlamda da.
Evet, evet.
Peki hocam. Şimdi yine kısa bir aramız var. Aradan sonra robotik cerrahi ile devam edeceğiz yine.
Uzmanına soralım da robotik cerrahi konuşmaya devam ediyoruz. Az önce robotik cerrahi içinde özellikle bu cerrahi yöntemin başarı sağladığı prostat kanserindeki kullanılma şeklini kullandık. Yanımızda halen Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Eyüp Gümüş var. Kendisini gerçekten bir ameliyat gününde böyle ayakta tuttuk. Hocam bu son bölümümüzde de sizden, siz konuşmanın başında zaten sıralamıştınız diğer robotik cerrahinin kullanıldığı alanları. Prostat kanserinden bahsettik. Bunun dışında sıklıkla hangi alanlarda kullandığınızla devam edebilir miyiz?
Böbrek kanserleri yine en sık kullandığımız bir alan. Özellikle böbreğin bir bölümünde ufak bir tümör varsa, bu 7 santime kadar, biz böbreği komple almadan, çünkü böbrek çok kıymetli. İleride diğer böbreği bir problem olduğunda bizim böbreğimiz çok önemli. O bakımdan böbreği komple almadan sadece tümörlü alanı alıyoruz. Buna da parsiyel nefrektomi diyoruz. 1 santimlik temiz bir alanla beraber tümörlü kısmı çıkarıyoruz. Burada da robotik cerrahi bize büyük avantajlar sağlıyor. Burada tamamen tümörlü alana gelerek böbreğin damarlarına klemp koyuyoruz. O alanı çıkartıp yeniden orayı dikiyoruz, kapatıyoruz ve o parçayı dışarı alıyoruz. Bu yöntemle de dünyada yaygın kullanılıyor. Biz de burada yaklaşık 30 vaka yaptık.
Böbreğin tamamen çıkarılması gereken durumlarda, örneğin bir tane aklıma geldi. Organ nakillerinde vericiden böbrek alınırken de robotik yöntem kullanılabilir mi?
Şu anda çok kullanılmıyor ama ileride kullanılabilir. Ama şu anda yine eski sistem yapılmaya devam ediyor. Yani anastomozlar rahatlıkla yapmak mümkün. Mikro cerrahi yapmak mümkün. Biz lup takarak, gözlük takarak yapmış olduğumuz mikro ameliyatları robotla yapmak gözlük takmadan mümkün. Çünkü 20 kat büyütme olasılığı var. Böbrek kanserlerinde bu şekilde kullanıyoruz. Burada en büyük avantajları daha az kanama, daha iyi sütür atma, dikiş.
Dikiş değil mi? Daha iyi dikiş tekniği.
Çünkü laparoskopik cerrahi dikiş atmak çok zordur.
Nasıl bir zorluğu var?
Öğrenmek
O hani etler arasındaki bölgeye dikiş atmak mı zor?
dışarıdan bir ekrana bakarak atıyorsunuz dikişi.
Ekrana.
Yani oryantasyon problemi oluyor. Bir de alışmadığınız bir yöntem, bir kameraya bakarak, bir monitöre bakarak daha doğrusu diyelim, sütür atmaya çalışıyorsunuz. Bunun eğitimi bir yıl alıyorsunuz.
Normalde bir yıl sürüyor sadece dikiş bile.
Robotik cerrahide bu eğitim çok kısa. 2-3 saat, 4 saatlik bir eğitimden sonra rahatlıkla atmak mümkün. Yani eskiden hekimler laparoskopik cerrahi öğrenmek için bir yıllarını feda ediyorlardı. Şimdi bu fedakarlık daha az zamana sığdırılıyor. Hızlı öğreniyorsunuz. Bir diğer avantajı da eller titrese bile robot titreyen elleri hissettirmiyor içeriye. Yani siz makinist olarak oturduğunuzda koltuğa elinizin titremesini aletler hissetmiyor. O yüzden eliniz titrememiş gibi çalışıyorsunuz.
Hekim açısından önemli bir <laughs> yaşlı doktorlar ben demeyecektim ama siz dediniz.
Yaşlı doktorların da yapacağı işte oturarak çalışıyor, yorulmuyor.
Onlar açısından. Sonuçta meslekte en doruklarda olduğu zamanlar sırf el titremesi için operasyona giremeyecek hekim operasyonlara devam edebilecek belki.
Tabii. Kesinlikle yani Yorulmadığı için iki ameliyat arka arkaya yapabilecek. Bu bakımdan yaşlılıkta da mutlaka bence gençlerin yaşlılıkta çalışmak istiyorlarsa eğer robotik cerrahi öğrenmeleri lazım.
Avantaj haline gelecek. Öğrenmeleri gerekiyor. Bunun dışında yani böbreğin parça olarak alınması gereken böbrek tümörlerinde kullanılıyor dediniz. Diğer yaygın kullanım alanlarıyla devam edelim.
Mesane kanserlerinde mesanenin alınmasında idrar kesesinin yine çok büyük bir 25-30 santimlik bir insizyon açıyoruz. Bunu açmadan birkaç delikten mesaneyi yine damarlarını görerek, bağlayarak çıkarmak mümkün. Mesane kanserlerini biz mesaneye alıyoruz. Bağırsaktan yeni bir mesane yapıp idrar yollarına bağlıyoruz. Burada mesane kanser ameliyatları diyoruz. Büyük ameliyatlar. Burada da mesanenin çıkartılmasında yine damarları görerek, gereksiz kanamalara izin vermeyerek çok rafine, düzgün bir ameliyat yapılabiliyor.
Kalın bağırsak, kolon kanserinde de kullanım oranı var değil mi bu robotik cerrahi?
Tabii bizim hastanemizde yaygın kullanılıyor. Tabii deneyimli ekip gerekiyor. Bizim arkadaşlarımız bu bakımdan deneyim sahibi oldular. Yine kalın bağırsak kanserlerinde, ameliyatlarında robotik cerrahi yaygın kullanılıyor. Bütün bunların tabii neticesi maliyeti düşürtmek lazım. İyi ekipleri yetiştirmek lazım. Yani robotik cerrahi ekiplerini yetiştirmek lazım. Türkiye'de de böyle bir genç hekimler var, talep ediyorlar. Bize de başvuruyorlar. Biz zaman zaman buraya kabul ediyoruz.
Peki hocam, jinekolojik kanserler arasında da cerrahi gerektiren kanser türlerinde robotik cerrahinin kullanıldığını söylediniz. Bir de bunlar arasında kulak, burun, boğaz ameliyatlarında da bu yöntemi kullanıyoruz dediniz. Bunlar hangileri? Bunlar hakkında da bilgi alabilir miyim?
Kulak burun boğaz ameliyatlarında gırtlak kanser, larynx tümörleri dediğimiz gırtlak kanserlerinde biliyorsunuz burada larynx dediğimiz bölüm çıkarılıyor. Trakeostomi dediğimiz nefes almak için bir delik açılıyor gırtlakta. Robotik cerrahide ağız içerisinden bu tümör çıkarılarak herhangi bir delik açılmaksızın bu ameliyat gerçekleştirmek mümkün. Tabii dünyada birkaç merkez, çok deneyimli merkezler var. Bizde de böyle vakalar yapıldı ama çok düşük oranda yapıldı. Çok uygun vaka gelmiyor. Yani prostat kanserine göre %1 oranda gibi daha az.
Sıklığı daha az.
Ama bunlar da yapılabiliyor.
Bu rakamlara, kullanım oranlarına, branşlara baktığımızda özellikle tümör cerrahisinde robotik cerrahinin belirli avantajları var, üstünlükleri var. Hasta da talep etmeye başladı dediniz. Peki bütün hastalar gerçekten, diyelim ki kanserli hastalar robotik cerrahiyle ameliyat edilebilir mi?
Tabii her kanser için olmuyor. Sonuçta bir boşluk olması lazım. Bizim robot kollarını sokacağımız, yani beyin tümörlerine yapılmıyor şu anda. Kapalı yerlerde yapılmıyor. Bir boşluk. En güzel yer batın içi, yani karın içi ameliyatlar. Çünkü bir boşluk oluşturabiliyoruz ve orada rahat çalışabiliyoruz. Karın içi ameliyatların birçoğunda ben yapılabileceğine inanıyorum. Ama bunun yanında diğer birimlerde, örneğin bir ortopedide, diz ameliyatlarında vesaire çalışıldığını biliyorum. Daha ince, evet, daha ince aletlerle bir boşluk oluşturarak yapmak mümkün olacak.
Dizlerde de yapılması için çalışma.
Ama bu bir süreç. Ben bu teknolojinin giderek geliştiğini görüyorum. Son 10 yılda giderek bir gelişme göstermiş. Bundan sonra da gösterecek.
Ve yakın gelecekte bu aletleri hatta ufak hale gelip biz birçok ameliyatta kullanmış olacağız.
Robotik cerrahi teknolojisi de kendi içinde gelişiyor. Hastalar açısından karın boşluğuna ait tümörlerde kullanılabiliyor dediniz. Sistemik hastalığı olanlarda, işte diyabeti olanlarda ki aynı zamanda bu hastalar aşırı da şişman oluyor. O hastalarda da robotik cerrahi ile ameliyat etmek mümkün mü?
Çok şişman, obez hastalarda tabii yapmak mümkün, zorlanıyoruz. Çünkü çok yağlı dokular, çalışma alanımızın az olması, yine hastanın organları da büyük oluyor sonuçta obez hastalar. Bunlar da tabii ki çok deneyimli değilse bir cerrah yapmaması lazım. Çok deneyimli olanların obez hastalara ameliyat yapmada daha yürekli olabilirler, cesaretli olabilirler, yapabilirler. Obez hastalar bir kısmi bir kontraindikasyon dediğimiz, yani yapılmamasa daha iyi diyebiliriz. Ama deneyimli kişiler yapabilirler.
Diğer sistemik yan hastalığı olanlarda da yapılabilir mi?
Tabii ki sonuçta anesteziye eğer uygunluğu varsa hastanın, çünkü genel olarak değerlendiriliyor. Yani yan hastalığı, <clears throat> yani <clears throat> diğer hastalığı olanlar zaten açık ameliyata da izin verilmez. Eğer anestezi ekibi uygundur diyorsa, rapor çıkmışsa biz yaparız.
Anesteziye uygunsa robotik cerrahiye de uygundur diyorsunuz. Peki hocam, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar diliyoruz. Uzmanına soralım da robotik cerrahi konusuna devam ediyoruz. Az önce uzmanlar açısından robotik cerrahinin ne anlama geldiğini öğrendik ama aynı zamanda bu işin bir de ameliyathane aşaması var. Ameliyathane dediğimizde de hemşirelik görevleri büyük bir yer tutuyor. Bu anlamda robotik cerrahide hemşire hizmetlerini konuşmak üzere yanımızda ameliyathane hemşiresi Dilek Özaydın var. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler?
Teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Robotik cerrahide hemşirelik hizmetleri farklı mı oluyor?
Robotik cerrahi normal ameliyathane hemşiresi gibi yine aynı şekilde ameliyatın hazırlanması. Sadece ilk etapta ekip alışıncaya kadar hazırlık aşaması normal ameliyattan biraz daha uzun sürüyor. Fakat ekip alıştıktan sonra normal ameliyat gibi hazırlanma süremiz aynı şekilde devam edebiliyoruz.
Hazırlık aşaması derken özel robotun hazırlığı uzun sürüyor.
Robotun hazırlığı, evet, normal diğer ameliyatlar dışında robotu da hazırlamamız gerekiyor.
Ne kadar sürüyor bu hazırlık?
Bu hazırlık aşaması aslında yani ekip alıştıktan sonra 10-15 dakika içinde hazırlanabiliyor.
İlk başta ne kadardı?
Yani ilk başta bizim için bayağı bir uzun sürdü. 45 dakikamızı, yarım saat 45 dakikamızı aldığı oluyordu.
Hastanın yanı sıra siz robota da bazı işlemler yapıyorsunuz.
Tabii ki.
Neler bunlar?
Robota yaptığımız işlemler yok.
Dezenfeksiyonu mu yani robotun?
Robotu ilk önce açmamız gerekiyor. Hani robot ameliyata hazır mı?
Evet.
Bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Önce robotun kendi kontrollerini yapıyoruz. Herhangi bir sorunu var mı diye. Daha sonra işte nedir? Robotun drape'lenmesi, yani steril hale getirebilmesi için bizim drape dediğimiz robotun her kolunu ayrı ayrı drape'lememiz gerekiyor.
Yani bir özel bir sıvıyla robot nasıl bir şeydir bu?
Özel sıvı değil, drape bir poşet diye düşünün.
Poşet.
Poşetleri, steril poşetleri o kollara geçiriyoruz ki kollar, evet, yok poşetli değil.
Poşetle mi yapılıyor ameliyat?
Kollar poşet geçirilerek Steril hale getiriliyor, mikropsuz hale getiriliyor.
Hı hı. Ha, evet.
Daha sonra hastaya monte edilip gerekli robot kolları, enstrümanları takılarak ameliyat gerçekleştiriliyor.
Hı hı. İlk aşama bu anlamda robotun hazırlanması.
Evet, robotun hazırlanması, daha sonra cerrahi.
Hasta açısından hazırlık anlamında bir farklılık var mı?
Hasta açısından evet, mesela burada robotta hastaya verdiğimiz Trendelenburg pozisyonu var.
Nedir bu?
Normal Trendelenburg baş aşağıda, bacaklar yukarıda olacak şekilde ilk etapta ameliyat pozisyonu, robota bağlandıktan sonraki pozisyonu.
Hı hı. Ameliyat pozisyonu.
İlk etapta biz bunda bayağı zorluklar yaşadık. Çünkü hem bizim hemşire olarak hem de anestezinin pek alışkın olmadığı bir pozisyondu. Fakat daha sonra işte ekip de kendine güveni geldi, yaptıkça güveni geldi.
Alıştı buna.
Bunun için işte hastayı koruyucu önlemler almamız gerekiyor. Nedir bunlar? Desteklerin iyi yapılması lazım. Dip Trendelenburg verdiğimiz için hasta kaymasın diye omuzlukları, evet, omuzluklarını falan takıyoruz.
Düşmesin, kaymasın.
Hastayı güzelce bağlıyoruz. Yine ameliyatın komplikasyonunu önlemek için pnömatik turnike dediğimiz turnikemizi bağlıyoruz. Varis çorabını falan giydiriyoruz ki hastayı ameliyatın olabilecek komplikasyonlarına karşı korumak amacıyla.
Robotik cerrahi hemşireliği için özel bir kurs var mı? Böyle bir kurs aldınız mı?
Evet, Strasbourg'a gitmiştim. Ameliyat robotik cerrahiye başlamadan önce, 3,5 yıl kadar önce Strasbourg'da bir sertifika programı vardı. Oraya katılmıştık.
Hı hı. Ne kadar sürdü bu kurs?
2-3 gün, çok kısa bir şeydi.
Zorunlu mu robotik cerrahi hemşireliği için?
Zorunlu değildi.
Siz kendinizi geliştirmek için gittiniz.
Hayır. Evet, ilk başlangıçta biz vardık. Biz öyle o şekilde gittik. Daha sonra ama hani bir arkadaşımla beraber yapıyoruz şu anda biz bu işi. O da hani benden öğrendi, diğer kişilerden öğrendi. Gerçi o sertifikadan çok vakalarda daha fazla öğrendik.
Hı hı. Sonuçta tecrübe mutlaka bu anlamda büyük bir önem taşıyor. Ameliyat bitti robotik cerrahiyle. Hasta yoğun bakıma alındı, ameliyathaneden çıkarılacak. Bu anlamda hemşirelik hizmetleri açısından bir farklılık var mı?
Hasta çıktıktan sonrası için yok ama biz normal hemşirelik olarak işte aletlerin toparlanması, hastanın steril bir şekilde tekrar kapatılması, pansumanların yapılması, bu tür şeyler, normal malzemenin toparlanması, ekstra bir durum yok.
Hı hı. Başlangıçta belli bir dönem alışma döneminden geçtik dediniz. Şu anda bu süre açısından da mutlaka kolaylaşmıştır.
Evet.
Herhangi bir zorluğu var mı bunun dışında robotik cerrahi hemşireliği anlamında?
Robotik cerrahi hemşire anlamında herhangi bir zorluğu şöyle, yani robotik cerrahi farklı branşlarda girdiği için tüm ameliyatlarını ve açık ameliyatlarını da bilmek gerekiyor.
Hı hı.
Öyle bir zorluğu var. Diğer türlü herhangi başka bir zorluğu yok. Ama işte enstrüman,
Peki kaç? Evet.
bizde robotik cerrahide malzeme takibi çok önemli. Çünkü oldukça pahalılar.
Hı hı. Hı hı.
Onlara temizliklerini, evet temizlikleri falan çok önemli.
Malzemelerin takibi önemli.
O yüzden onlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Bu ameliyathanede kaç tane robotik cerrahi hemşiresi var peki?
Benimle birlikte bir arkadaş daha var. Biz iki kişiyiz. Dönüşümlü olarak beraber onu devam ettiriyoruz.
Hı hı. Birçok branşta ameliyatlara giriyorsunuz.
Evet, üroloji, kadın doğum, genel cerrahi, çok az da KBB.
Peki mesleğe yeni başlayan hemşirelere bu anlamda seçmesini önereceğiniz bir alan mı?
Evet, kesinlikle öneriyorum. Yani çünkü zaten tıp da o tarafa doğru gitmeye başladı. Birçok ameliyat artık robotik cerrahi yöntemiyle yapılıyor. O yüzden kesinlikle.
Peki, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz size de.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz.